Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de sizlerle turşu yapacağız. Malum güz ayı. Turşu, salça, kışlık yiyecekler, közlemeler, hepsinin olduğu bir ay. Yoğun bir ay. Tam mevsimi şu an turşunun da. Pazara gittim. Bu şekilde alışverişimi yaptım. Bayağı da bir şeyler aldım. Turşuluk. Patlıcan, domates ve görmüş olduğunuz kapya biberi arkadaşlar közleyeceğim. Kahvaltılık veya makarna sosu olarak kullanabileceğimiz bir sos hazırlayacağım. Size onun da videosunu çekeceğim hatta. Ben gitmişken aldım. Onu da yapacağım. Şöyle kırmızı biber aldım. Bunlar çok acı. Bunu da ipe dizeceğim. Kurutup kırmızı pul biber yapacağım. Şöyle fasulye aldım tazesinden. Kornişonum var. Şöyle kornişon aldım. Kelek. Turşumun içine doğrayacağım. Acurum var. Havuç var. Kıl biber var. Kıl biber, tatlı kıl biber bulabildim. Acısı yoktu pazarda. Ben de o yüzden şöyle ekstra biber aldım. Turşumun içine karıştıracağım. Hem biraz acılığı vursun hem de daha lezzetli olsun diye. Tabi turşunun olmazsa olmazı sarımsak. Arkadaşlar böyle mor renk sarımsak alın. Normal beyaz sarımsaktan bir baş, iki baş kullanana kadar bundan 2-3 diş kullanırsınız. Daha yoğundur bunun tadı. Böyle mor bulmaya çalışın. Bulabiliyorsanız. Şöyle top karabiberim var. Turşumda kullanacağım. Bunu da aldım. Bu şekilde turşuya patlıcanı, domatesi ve kapya biberini koymayacağım. Çünkü onlarla ayrı bir sos hazırlayacağım. Evet, bunları şimdi ben hepsini tuzlu suya ıslatacağım. En azından hem yıkamış hem temizlenmiş hem de mikroplarından arınmış olacak. Onlar beklerken de ben de dolabımı yerleştireceğim. Videoma başlamadan önce de arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz zil butonunu da açarsanız çok mutlu olurum. Yeni çekeceğim videolardan da hemen haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi ben bunları tuzlu suda ıslatacağım. Turşu malzemelerimiz yaklaşık bir saattir tuzlu suda bekledi. Şimdi bunları tekrardan süzüp yıkayıp turşularımızı hazırlamaya başlıyoruz.
Şöyle kornişonlarımdan turşuma başlıyorum. Bu kornişonlarımı ayrı bir kavanoz kuracağım. Diğerlerini karıştıracağım. İki çeşit kornişon aldım çünkü. Şöyle bir iğnem var arkadaşlar. Böyle birkaç yerinden batırıp bu şekilde kavanozuma dolduracağım. İğneyle batırın, içine tuz, su, sarımsağın lezzeti girsin. Bu şekilde birkaç sefer iğneyle delmek yeterli. Bu şekilde şöyle bir yorgan iğnem var benim. Şimdi biraz doldurdum. Bu kadar. Hatta şöyle düzelte düzelte koyalım ki fazla yer alsın. Birkaç böyle diş sarımsağımı da hemen doğruyorum. Az önce de dediğim gibi sarımsağım mor sarımsak olduğu için çok etkili bir sarımsak. Şöyle birkaç tane doğradım. Hemen içine şu kadar filan nohut attım. Bu da çabuk mayalanmasını sağlıyor. Şöyle bir tutam karabiber, tane karabiber attım. Ve şimdi kornişonlarımı koymaya da devam edeceğim. Bunu hazırlarken kettle'ınız varsa sıcak su koyalım. Yoksa çaydanlığımıza sıcak su koyalım. O da kaynaya dursun. Evet. Gördüğünüz gibi doldurdum. Kornişonlarımı iyice doldurdum. Koyabildiğim kadar koydum. Şimdi bu üstüne 2-3 baş sarımsak, böyle diş sarımsak gene doğruyorum. Şöyle en üstünde olsun.
Evet. Yeterli bu kadar. Arkadaşlar 1 litrelik cam kavanoza 1 yemek kaşığı diri tuz koyarsınız. Eğer 2 litre ise 2 yemek kaşığı diri tuz koyarsınız. Ben şimdi bu 2 litrelik kavanozuma bu şekilde 2 kaşık diri tuz koydum. Şöyle bir yemek kaşığı da limon tuzu koydum. Hemen üst kısmına da top karabiberlerimden atıyorum şöyle. Öbür attıklarım zaten alta düştü. Şöyle. Evet, size daha önce çekimini yaptığım, paylaştığım sirkemi göstereceğim arkadaşlar. Bu elma sirkesi. Anası da var dibinde. O kadar keskin güzel olmuş ki sirke. Kendi sirkenizi kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim gibi. Bu da üzüm sirkem. Aynı şekilde bunu da kendim yaptım üzümden. İster turşunuzu elma sirkesinden, isterseniz de üzüm sirkesinden kullanın. Şu an bir su bardağı da elma sirkesi kullanacağım ben bu turşuma. Evet. Bir su bardağı da elma sirkemi bu şekilde turşuma ekledim. Hatta biraz daha ekleyeceğim arkadaşlar. Ben sirkesi biraz yoğun seviyorum. Evet, şimdi kornişonlarımızı koyduk. Sarımsağımızı, nohutumuzu, top karabiberimizi, tuzumuzu, limon tuzumuzu koyduk. Şimdi de arkadaşlar sıcak suyumuzu, kaynattığımız sıcak suyumuzu turşumuza bu şekilde dökeceğiz. Ağzına kadar dökeceğiz. Evet. Yeni kapak arkadaşlar. Sıfır yeni kapak. Önce şöyle oturması için geriye, daha sonra da şöyle bir bez yardımıyla, havlu yardımıyla iyice sıkıştıracağız. Hava almasın arkadaşlar. Ve turşumuzu hemen ters çevireceğiz.
Bu şekilde ters çevirdik. Sabaha kadar bekleyecek. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar karışık turşuma başlayacağım. Karışık turşuma başlarken en alt tabağına dizmeye başlıyorum. Acurlarımdan. Şöyle küçük olduğu için tüm tüm attım. Daha sonra havuçlarımdan başlarını alayım. Bu da karışık turşu olacak. Daha sonra acı biberlerimden birkaç tane atıyorum. Şöyle uçlarını bıçakla açıyorum ki içlerine rahatlıkla su girebilsin. Daha sonra keleğimin birini içine bu şekilde yarım ay şeklinde hemen doğradım. Onu da yerleştirdim. Şimdi bunun üzerine kıl biberlerden kıl biberlerimi de hemen uçlarını açıyorum. Şöyle elinizle bastırın ki daha fazla yer alsın. Zaten suda da biraz bekledi. Biraz yumuşadılar. Evet, bu şekilde yıkamış olduğumuz kornişonlarımızı gene üzerine iğneyle delip Ondan da koyuyorum içine. Bir taraftan da suyum kaynadı. İçine dökeceğim suyu da hazırladım. Evet, şimdi sarımsağımızı 3-4 diş sarımsağımızı doğrayacağım. Şöyle bir avuç nohutumu attım. Şöyle bir tutam top karabiber. Ve aynı işlemi tekrardan çeşit çeşit sırayla yapıp üzerine kadar geleceğim. Kavanozumu doldurdum. Şimdi bir yemek kaşığı limon tuzumu, şöyle 2 yemek kaşığı tepeleme diri tuzumu, şöyle bir tutam top karabiberimi attım. Bir bardak sirkemi koydum ve sıcak suyumu da dolduruyorum. Arkadaşlar, bu sıcak suyla kurulan turşumuz asla bozulmaz. Ne zaman yemek isterseniz açarsınız. Zaten çok büyük kavanozlara kurmuyorum. Siz de öyle yapın. Çok lezzetli oluyor. Hiç bozulmuyor. Ne zaman açarsanız açın, 2 yıl dursa bile turşunuz asla bozulmayacak. Şöyle geriye gönderdik. Hemen bir havlu yardımıyla sıkıca kavanozlarımızı kapattım ve ters çeviriyorum. Hemen bir diğer kavanozumu hazırlamaya başladım. En alta kornişonlarımı koydum. Onun üstüne havuçlarımı koyuyorum. Bir tabaka da havuç oldu. Şöyle. Şimdi bunun üzerine de kıl biberlerimi dizeceğim güzelce.
Pul biberlerimin uçlarını az önce gösterdiğim gibi açtım biraz. Şöyle elimle bastırıyorum ki hemen acı biberlerimden de biraz koyacağım. Bu şekilde hem acılığı vursun. Keleklerimden koydum. Şimdi bir avuç nohutumdan koydum. Bir tutam top karabiber ve tekrar aynı şekilde dolduracağım. Evet, ağzına kadar doldurdum. Gene aynı işlemleri tekrarlayacağım. Şöyle 2 yemek kaşığı tuzumu koydum. Bu biraz daha büyük bir kavanoz. O yüzden şöyle yarım kaşık daha koydum. Hemen şöyle 1 yemek kaşığı dolusu limon tuzumu da koydum. Sarımsağımı da doğramıştım. Buna da üzüm sirkesi koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir bardak ölçtüm. Biraz da fazla koymak istiyorum. Şöyle bir bardağımızı da koyuyorum. Kalan kısmı da gene aynı şekilde suyla, sıcak kaynar suyla doldurdum. Emin olun hem çok lezzetli oluyor hem de hiçbir zaman hiçbir şekilde de bozulmuyor. Bu şekilde tekrar şöyle geriye çevirdim ve ileriye. Hemen havlu yardımıyla iyice sıkıştırıyorum ve ters çeviriyorum arkadaşlar. Soğuyana kadar ters duracak. Soğuduktan sonra zaten kapaklar içine çöküyorsa turşumuz olmuş demektir. Tutmuş demektir. Evet, ben kalan turşularımı da kavanozlarıma kuracağım. Daha sonra görüşürüz. Evet, turşularımız oldu arkadaşlar. Bu şekilde.
Bir kış bunları tüketeceğiz inşallah. Videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil butonunu da aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim videolardan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Desteğinizden dolayı da çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hayırlı günler.